Bebeklere bak be.
Dolmalık patlıcan nasıl kurutulmalı, nasıl kurutulmamalı? Hayatımda daha önce hiç dolmalık patlıcan kurutmadım. Geçenlerde dolmalık patlıcanları kabuklarını soyarak kuruttum ve muhteşem oldular. Görünüş harika. Fakat sizlerden gelen yorum ve mesajlarda dediniz ki eğer ki kabuksuz kurutursan ileride bunları yemek yaparken dağılırlar. İçine bir şey doldurduğunda dağılır bu. O yüzden kabuklarıyla kurut. Bunun üzerine ben kabuklarıyla kurutmaya geçtim. Fakat bu sefer de içlerini az aldım. Yani kalın bıraktım. Etli bıraktım. Kimileri gayet güzel kurudu. Fakat fazla kalın bırakınca, etli bırakınca kimileri de gördüğünüz gibi böyle hep çürüdü. Yani demek ki içlerinin iyice oyulması, iyice inceltilmesi gerekiyormuş. Bunu öğrendim. Fakat bu durum kabuksuz kurutmada geçerli değil. Bakın bu koca patlıcanı sadece dörde bölmüştüm. Muhteşem kurudu. Harika. Hiçbir sorun yok. Aynı şekilde bunların içlerinden çıkartmış olduğum o koca parçaları da hiçbir şey yapmadan kurutmuştum. Bunlarda da hiçbir sorun yok. Yani etrafında kabuk yoksa mükemmel kuruyor. Ama eğer ki kabuklu kurutacaksanız mutlaka iyice inceltmek gerekiyor. Aksi takdirde görüldüğü gibi maalesef çürüyor. Bunu neden bu şekilde anlatıyorum? Ne yaparsan sorun yaşarsın. Ne yapman halinde problem olur. Bunu da görüp içselleştirdiğinde insan artık yaptığı işi hem daha kolay yapıyor hem de orada edindiği tecrübeleri başka işlere de yansıtabiliyor. Hem yaptığım hatalarla hem elde ettiğim güzel sonuçlarla tecrübelerimi paylaşmaya devam ediyorum. Patlıcanları artık iyice incelterek kurutmaya başladım örneğin. Çok şükür, daha ne olsun. Huzur ve sağlıcakla kalın.